Selamun aleyküm kardeş. 1, 2, 3. Eşek sıpası seni.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bir dakika içinde 50 abone kasacağınızı göstereceğim. Günlük 50 abone garanti veriyorum. Evet, hemen çıkıyoruz ve Instagram takipçi satınal.com'a girdiğimiz zaman direkt aşağı iniyoruz. Ve burada linkimizi yapıştırıyoruz. YouTube kanal linkimizi yapıştırdıktan sonra sizin kanalınızı zaten otomatik olarak buluyor ve buradan ücretsiz abone ola tıkladığımız zaman üretime başlıyor ve bakın %6, %7 dolmaya başladı. Evet, şimdi dolmak üzere. Evet, doldu. Ben robot değilim deyip buradan tıkladığımız zaman 30 saniye içinde abonelerimiz geliyor. Evet, şu an geldiğini düşünüyorum. Bakın 57 abone olmuşuz. 7 aboneydik, 57 olduk. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yeğenlerim geldim gene.